Otobüsle Avrupa turları düzenleyen Kampüs Avrupa'ya hoş geldiniz. Ben sanal rehberiniz Rüya ve bugün İtalya'nın Venedik şehrinde bulunan San Marco Bazilikası'nı konuşacağız. San Marco Bazilikası, yolu İtalya'ya düşmüş tüm gezginlerin mutlaka görmesi gereken bir yapı. dokuzuncu yüzyıla kadar uzanan bir tarihe sahip olan bazilikanın yapılış süreci ile ilgili pek çok efsane anlatılmaktadır. Venedikli tüccarlar dokuzuncu yüzyılda İskenderiye'de gömülü olan önemli havarilerden Aziz Marco'nun kalıntılarını çalarak bugünkü bazilikanın bulunduğu yerde muhafız etmişler. Tabii ki bunu yapmak pek kolay olmamış, Müslüman muhafızları atlatabilmek için bu kalıntıları domuz fıçılarının altına saklayarak gizledikleri söylenmektedir. Hatta bu efsaneyi de canlandıran bir fresk de bugün San Marco Bazilikası'nın girişinde bulunmaktadır. Efsane elbette bununla bitmiyor, deniz yolu ile kaçırılan kalıntılar, çıkan bir fırtına nedeniyle beraberindeki pek çok değerli eşya ile denizin dibini boylayacakken, Aziz Marco'nun hayaleti kaptana görünmüş ve yelkenleri indirmesi gerektiğini söylemiş. Bu sayede geminin fırtınadan kurtulduğu ve tüccarların sağ salim varmalarına bu mucizeye borçlu oldukları inanılmaktadır. Ancak tüm bu efsanelerin yanı sıra, San Marco Bazilikası mimarı olarak bir başyapıttır. Bazilikada seksen beş bin metrekareden fazla mozaik bulunduğu söylenir. Sahip olduğu sütunlarla da San Marco Bazilikası görenleri şaşırtır. beş yüzden fazla sütun altıncı ve on birinci yüzyıllar arasında yapılmış, ancak bu bazilikayı önemli yapan bir başka unsur ise sahip olduğu hazineler. Dördüncü Haçlı Seferi en çok San Marco Bazilikası'na yaramış denilebilir. Özellikle dönemin anılan ismi ile Konstantinopolis, yani İstanbul'dan çalınan dört bronz at, bazilikanın girişini süslemekte, tabii ki replikalarıyla. Orijinallerinin bir müzede saklandığını söylemek gerekir. Buna ek olarak altın bir Bizans sunağı olan Paladoro, kelimenin tam anlamıyla binlerce mücevheri içinde barındıran bir baş mücevher. bin üç yüz inci, üç yüz zümrüt, üç yüz sagir, dört yüz garnet, yüz ametist, yakut ve topaz içerdiği söylenmektedir. Bazilikayı ücretsiz ziyaret edebilirsiniz, ancak ziyaretleriniz en fazla on dakika sürebiliyor, müzeler ise ücrete tabi. Kutsal bir yapı olmasından dolayı kılık kıyafete dikkat edildiğini de peşinen söylemek gerekir. Bazilikayı sabah dokuz buçuk ve akşam beş saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz. Eğer siz de bu görkemli yapıyı ziyaret etmek, Venedik ve birbirinden güzel diğer Avrupa şehirlerini doyasıya gezmek isterseniz Kampüs Avrupa'yı tercih edebilirsiniz. Detaylı bilgi almak ve tur programlarını incelemek için lütfen kampusavrupa nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın.